Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz diyen evinizin neşesi, güler yüzünüz, Bülent'iniz geldi. Bugün, bugün de sizden kabaran bir kek yapacağım, aman ya Rabbim. Bir kabaraya bir kabaraya kek yapamayanlara nefis bir tarifim var arkadaşlar. Hani keki kabartamayanlara diyeyim ben. Çok güzel bir kekim oluyor. Maşallah maşallah diyelim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz diyen ilk başta arkadaşlarım. Ondan sonra bir tane şeyimizi alıyoruz. Ondan sonra aldıktan sonra e, dört yumurta, dört yumurta arkadaşlar. dört yumurtayı koyuyorum e, kek çırpma içine. Ondan sonra bir buçuk bardak şeker koyuyorum. Bir buçuk bardak şeker koyuyorum. Şekeri koyduktan sonra hemen çırpacağım arkadaşlarım. Heh, bir saniye şöyle yapalım. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım güle güle yedirmeyi nasip etsin. Kek yapamayanlara, kek kabartamayanlara nefis bir tarif arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bir takipçimiz kek tutturamıyorum demiş. Onun için tarif veriyorum. dört yumurta artı bir buçuk su bardağı şekerimizi çırpıyorum. Heh. Biraz başınız ağrıyabiliyor ama kusura bakmayın. Kaliteli arkadaşlarım. Heh. Bugün de bir kek canım çekti, bir kek canım çekti. Hava da güzel. Balkonda çayıyla yiyeceğin. Dattan mattan yiyemeyeceğiz arkadaşlar. Ha? Hemen çırpayım. Hemen bunu e, beyazlaştırayım. Hemen dönüyorum. Heh. Size nefis bir kek tarifi vereceğim arkadaşlar. Bu keki yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ne diye sorarsanız bazı kekler kabarmaz ama bu kek kabarıyor. Bundan sonra bir, bir görün bakalım kekimi. Bir takipçimiz hep bana yazıyor, Bülent Bey bir kek yap Allah aşkına görelim diyor. Şimdi o takipçimizi kırmadım, bir kek yapıyorum arkadaşlar. Dattan mattan yiyemeyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bir iki dakika üç dakika sürdü kek çırpımı. Ondan sonra şimdi sıvıları katıyoruz. Bir bardak süt koyuyoruz. Ondan sonra bir bardak zeytinyağı koyuyoruz. Heh. Evet arkadaşlar, bu sıvılar bitti şu anda. Şöyle iki dakika daha çırpacağım, tamam. Heh. Evet arkadaşlar, artık ee, çırpıcımızı kullanmayacağız. Bu şekilde kabardı. Şöyle bir göstereyim ben arkadaşlarım. Heh, şöyle göstereyim. Heh. Şöyle bu şekilde kabardı. Hiç böyle baloncuk baloncuk oldu. Bu sizi korkutmasın. Şimdi püf noktalarına geçiyoruz arkadaşlar. Kekin nasıl kek kabarır? Bir arkadaşım ille tarif etmiş. Bülent Bey her şeyi yapıyorum, bir keki tutturamıyorum demiş. Şimdi bunun içine unumuzu eleyerek koyacağız. Ondan sonra aynı bu şekilde arkadaşlarım unumuzu koyuyoruz. Ama eleyeceğiz unumuzu. Heh, ben size söyleyeyim. Çıkıdı burada üç su bardağı da unum var. Ee, bir tane vanilya, bir tane de kabartma tozumu da koyuyorum arkadaşlar. Koyduktan sonra şöyle güzelce Güzelce erit eriyiveyem. Heh. Eridikten sonra bir kere de karıştıracağız. üç su bardağı unumuzu da koyduk. Heh. üç su bardağı unumuzu da koyduk arkadaşlarım. Hı. Bu da böyle bitti. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Artık çırpıcı yok. Ondan sonra bir e, spatula yardımıyla kekimizi öyle karıştıracağız arkadaşlar. Bunun kabarması için püf noktalarını size veriyorum. Artık spatula kullan şey kullanmıyorum. Çırpıcıyı artık spatula ile devam ediyor. Heh. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım güle güle yedirmeyi nasip etsin. Ay ya Rabbim de yaz ve yapı yaz arkadaşlarım. Bu sizin içinizde püf püf e, duruyor diye korkmayın. Heh. Hani baloncuk veren oluyor diye korkmayın. Heh. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Hiç o yüzden de kendinizi korkutmanın bir anlamı yok. Bak sağdan sola tam bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde bakın. Böyle aşağıdan yukarıya, aşağıdan yukarıya, aşağıdan yukarıya böyle karıştırıyoruz kekimizi. Çırpıcı kullanmadan spatula karıştırıyoruz. Heh, aynı bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir kek elde etmek için heh, aynı bu şekilde arkadaşlar. Gördünüz mü? Fazla da karıştırmamıza gerek yok. Heh, gördünüz mü? İçinde aynı çok güzel oldu. Aynı kek kıvamına geldi. <clears throat> Ondan sonra şimdi kekimizi yağlayacağız. Kekimizi yağladıktan sonra içine koyacağız. Şuradan ben bir tane fırça alayım. Fırçam nerede ki? Fırça, fırça neredesin? Heh. Benim fırça da gitmiş yine bir yerlere. Epeyden beri yapmadığım için benim fırçalar gidivermiş bir yerlere. Kaliteli arkadaşlarım. Heh. Fırça yardımıyla kek kalıbımı da güzelce ne kıyısını, köşesini, her yerini fırçalayız arkadaşlarım. Aman ya Rabbim, tattan mattan yiyemeyeceğiz şimdi. Bir kek yapacağım, bir kek yapacağım, dillere destan. Heh. Heh, şimdi yiyemeyeceğiz. Kekim çok güzel olur. Herkes de kekimi beğenir. Kaliteli arkadaşlarım, siz de eşinize, dostunuza, kocanıza, gayrı kime yapıyorsunuz yapın. İster altın günlerinizde, ister ev günlerinizde, isterseniz çoluğunuza, çocuğunuza kabaran çok güzel bir kek tarifi veriyorum arkadaşlar. Heh. Muhakkak yüzde yüz kabaran kek tarifi. Heh. Şöyle yaptık. Hadi Bismillahirrahmanirrahim dedim. Heh. Bunu da şöyle atıyorum. Hı. Attıktan sonra e, arkadaşlarım, heh, kekimi gördünüz mü? Heh. Kekimi koyuyorum arkadaşlar. Heh.
Kekimin e, yarısını koyduktan sonra yarısını koyduktan sonra arkadaşlar içine kakao ekliyorum. Yarısını kek kalıbına koydum. Ondan sonra şöyle kakao ekliyorum. Ko Uy, kakaoyu da şöyle yapıyorum. İçinde baloncuklu olmaması için. Heh, aynı bu şekilde arkadaşlar. Bunu da böyle. Bunu biraz kakao eklediğimiz için dört yemek kaşığı da süt iade ediyorum. Heh, dört yemek kaşığı süt koymadım arkadaşlar. Bir şey yok yani, korkma. Heh. Bir şey yok yani arkadaşlarım. Cıvıtmamız için bu kek lazımdı. Heh. dört yemek kaşığı koymadım. Evet, korkmasın bu. Heh. Evet arkadaşlar. Heh. Şöyle geliyoruz, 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 geliyoruz ve geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz. Heh. Heh. Şu kalıbımı güzelce sıyırayım. Kekim çok şahane oldu arkadaşlar. Muhakkak hepinizin yapmasını tavsiye ediyorum. Heh. Ondan sonra bir tane de e, çatar alıyoruz. Çatarın arkasıyla ondan sonra şöyle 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 kekimizi karıştırıyoruz kek kalıbında. Korkmayın. Heh. Şöyle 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 karıştırıyoruz arkadaşlar. Heh. Hiç kendinizi korkutmayın. Heh. Hiçbir şey yok. Evet arkadaşlarım. Benim kekim hazır. Şimdi fırına geçmek üzere hazırlanıyor. Şöyle göstereyim. Ondan sonra şimdi fırına vereceğim. İnşallah kekim kabaracak. Heh. Şöyle fırına verdim. Heh. Fırına verdikten sonra tamam. Şunların toplaması kaldı. Heh. Fırınım yüz seksen derecede arkadaşlar. Bir on beş yirmi dakikaya, bilemediniz yirmi beş dakikaya kekim bir şey arkadaşlar. İçine tekrardan belirtiyorum. Ee, bir dört yumurta kırdım. Ee, bir buçuk su bardağı şeker koydum. Şekerle yumurtayı köpürene kadar çırpıcıyla çırptım arkadaşlar. Çırptıktan sonra ondan sonra bir su bardağı süt koydum. Bir su bardağı ondan sonra zeytinyağı koydum ve güzelce onları tekrardan çırpıcıyla çırptım. Ondan sonra sıvılarımız bitmiş oldu. Unu, kabartma tozunu eklediğim zaman şeyden geçirdim, kevgirden geçirdim. Geçirdikten sonra güzelce artık çırpıcı yok. Ondan spatula'yla karıştırdım, ununu yedirdim. Ondan sonra kesinlikle çırpıcı kullanmadım. Bunu da buradan belirteyim. Ondan sonra üç su bardağı unumu eledim. Ondan sonra e, iki yemek kaşığı da şeyim vardı.
E, kakaom vardı. Ondan sonra ondan hariç bir kabartma tozu, bir tane vanilyam vardı. Ondan sonra kekin kek kalıbımın yarısına e, kekimi döktüm. Döktükten sonra gelen e, e, kalan kısmını da kakao katıp ekledim. iki üç yemek kaşığı da süt kattım. Onu da öyle çırptım. Yeniden üstüne iade ettim. Ondan sonra bir çatal yardımıyla çatalın arkasıyla da kek kalıbımın içine narı kekimi karıştırdım arkadaşlar. Ve kekim çok güzel olur. Çok güzel de kabarır. Ben size şimdi bizzat göstereceğim kekimi. Ondan sonra ben bunları toplayası arkadaşlar. Kekim de pişmiş olur. Afiyetle balkonda geçeceğin, yi yi vereceğin, çayından iç içi vereceğin. Ak kaliteli arkadaşlarım. Siz de eşinize, dostunuza, kocanıza yapın. Şart olsun, ben sizi çok seviyorum. Bana abone olmayı ve bana like atmayı, beni desteklemeyi muhakkak unutmayın arkadaşlarım. Ondan sonra eşinize, dostunuza beni tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlarım. Reklamlarıma bakıverin arkadaşlarım. Bakmadan geçmeyin ben reklamlarıma değer. Allah bin kere razı olsun hepinizden. Şart olsun, hepinizi çok seviyorum. Kekim bitsin. Bir daha sizinle görüşeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın şimdilik. Evet arkadaşlar, kekimiz de pişti. Çok güzel oldu kekimiz. Şimdi kek kalıbımı alıyorum. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz soğumaya bıraktım arkadaşlar. on beş dakika falan. Ondan sonra biraz beş dakika, on beş dakika işte soğumaya bıraktım. Ve kekimiz hazır arkadaşlar. Heh. Aynı şu şekilde göstereyim. Bakın arkadaşlarım, kekim hazır. Gördüğünüz gibi. Heh. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Heh. Şuradan da bir dilim keseceğim. Ve size sevgili takipçilerime göstereceğim. Aman ya Rabbim, dattan mattan yenmez şimdi bakın. Anam, yumuşacık bir kekim oldu. Nasıl kabardığını görüyorsunuz. Heh. Gördünüz mü arkadaşlarım? Hı. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Püfür püfür. Neyle pişmiş? Heh. Ben size şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Heh. Gördünüz mü arkadaşlarım? Heh. Kekim de hazır. Ben hmm, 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 hmm. Hmm. Şöyle de üstünü örtüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kekim hazır. Biraz soğuduktan sonra örterim. Hı. Şunu alıvereyim şöyle. Kekimiz hazır evet arkadaşlar. Gayrı eşinize, dostunuza, kime yapıyorsanız yapın. Pamuk gibi yumuşacık kekim oldu. Çok güzel oldu. Afiyetle çay demleyeceğin. Balkonumda çayla beraber içivereceğin, yiyivereceğin. Tadı da nefis olmuş aman yarabbim. Tattan mattan yenmeye.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, Kastamonu Evliyalar Diyarı'ndan hepinize selam olsun diyorum. Ondan sonra bana abone olmayı, bana like atmayı, beni desteklemeyi muhakkak unutmayın. Reklamlarıma bakıvermeyi unutmayın arkadaşlarım. Ondan sonra bugün de size nefis kek tarifi verdim. Çok güzel oldu, yumuşacık oldu. Ondan sonra tadı da mükemmel oldu. Dediğim gibi videoda dediğim gibi yaparsanız mükemmel kek sonuç elde edersiniz arkadaşlarım. Allah'ım emanet olun diyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Kastamonu Evliyalar Diyarı'ndan hepinize selam ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Heh. <clears throat> Şurada nerede şöyle gösterivereyim kekimi. Heh. Bakın arkadaşlar, kekim çok güzel oldu. Pamuk gibi de oldu. Şöyle göstereyim, görüyor musunuz? Çok da güzel bir kekim oldu. Şöyle koyalım. Heh. Gördünüz mü arkadaşlarım? Aynı bu şekilde çok güzel bir kekim oldu. Siz de eşinize, dostunuza, kocanıza, gayri kime yapıyorsanız yapıver. Dattan mattan şöylesine yiyemezsiniz arkadaşlar. Şimdi böyle kekimi de soğuyunca şöyle üstünü kapatacağım. Hı. Soğuduktan sonra üstünde şöyle kapatacağım arkadaşlar. Masamın üstüne koyacağım. Kek kalıbıma koyup ondan sonra biraz şöyle açayım. Biraz soğusun da öyle kapatayım arkadaşlar. Kekimi de gördünüz, çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de eşinize, dostunuza, kime yapıyorsanız yapıver. Allah'ım emanet olun diyorum. Görüşmek üzere diyorum.